Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir balon simülatörü oynayacağım. Arkadaşlar dört gündür video çekemedim. Çünkü hastaydım. Ama artık yine de yeniden yani yani em, dinçim. Hop, bu oyunda balon simülatörü, yani bu oyunda da bu oyunda da böyle böyle böyle, böyle balonlarla kendimizi uçuracağız. Ve uçurunca da wins kazanacağız ve bir de para. Bakın buraya böyle, böyle koyuyoruz. Sağ tarafta ne kadar yüksekte olduğum gösteriyor. Çok iyi gidiyorum. Uhu, acaba kalksam mı? Yok ya. Kalkmayacağım. Ha, şöyle. Bir de arkadaşlar balonlar patlıyor. İşte bir de o sıkıntı var. Hop. Hop. Hop hop. Ay. Hop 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 hop. Hop. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar ya. Çok iyi. Şimdi B B B B B B L. Ah. Bulutları açtık arkadaşlar. Baksanıza çok iyi. Uhu, uçuyoruz. İyi, sağ tarafta ben yokum. Ben niye sağ tarafta yokum ya? He? Yoksa biri önümü mü kapattı sadece? Ha, evet, benim açık yıkamda bir çocuk varmış. İşte önümü kapatmış. Hop, Allah. Arkadaşlar ben bu balonu alacağım. Hadi ya. Ha. Oha. He. İyi, hiçbir şey değişmedi ya. Hop. Oo, güzel. Tamamdır. Bu ne? Ben de aa, bu. Arkadaşlar artık mavi balonlarımız var. Bakın çok ilerliyoruz. Oo, hediyemiz gelmiş. Para, tamam. Hop. Arkadaşlar biz bayağı bir yukarı geçtik. Baksanıza. Çok iyi gidiyoruz şu an. Hop. Hop. Oh oh oh. Daha fazla balon koyalım. Of, çok iyi çok iyi. Biz kesin bu oyunun sonuna getiririz ha. Hop hop hop. Oha arkadaşlar şuradaki çocuğu görüyorsunuz mu? Çocuk yatakla çıkıyor. Aa, nasıl yaptıysa. Ama ben daha yukarıdayım. Arkadaşlar iki kahvesi alabiliyormuşuz şurada. Ben daha da yukarı daha da yukarı çıkacağım.
Oh arkadaşlar ne kadar iyi gittiğimize de bakın. Hop bayağı yukarıdayım ya. Artık bırakacağım balon şey yapmayı. Ah, manzara çok güzelmiş. Aslında biraz korkmadım değil ya. Hay. Oh, çok yüksekteyim. Atlasam ne olur ya acaba? Atlasam mı? Atlamayacağım. Bunlardan böyle düşmek istiyorum. üç K, iki K, bir K kaldı. Şimdi düşüyoruz. Baksanıza nasıl da düştük. Bak oğlum dokuz binimiz, binimiz oldu. Wins yani. Oo, şuraya bir tıklayayım. Hoppa. Tamam onu çıkarttım. Vay burada titan balon var ama Robux'lu yine. Of. Oo, burada başka şeyler de varmış. Bakın burada like şey hediyesi varmış. Bayağı fazla balon. Çok iyi. Burada tekrar balonlar da gösteriyor. Oo, yirmi beş K. yirmi beş K balon. Şöyle şöyle. Burada herhalde yapamıyoruz. O zaman şuradaki bir tane hmm, yapsam. Kemik. Kemiği yapacağım ya. Ya zor olmaz mı? Herhalde olmaz herhalde. Oo beş yüzmüş ya. Bir K bile değil. Yanlışlıkla iki kemiği yaptım. He he olsun ya. Hihihi. Şunu da yetiştireyim şuradaki kemiği bize. Hop. Hop. Yerdeki kemikleri de koymuşum ya. Bakalım. Şuradan şöyle. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hop Allah. Düştüm. Ya bir bin bile alamadım, düştüm. Kemik koymayacağım. Daha büyük bir şey koymak istiyorum. Burada yine balonlarda gösteriyor da ne bekliyor ya? Ne alabilirim ki balonlarda? Aa yine hediye gelmiş. Arkadaşlar iki bin daha. Oo on bir binimiz oldu. Acaba burada pet var mıdır ya? Vardır herhalde. Şöyle bir bakayım. Ee, evet arkadaşlar şuradaki petlerden açmak istiyordum. Umarım güzel bir şey gelir ya. Bu ne be? Ha tamam. Oo, on bin. Bu on bin stick'ten bir tane mi açsam? Ee, yoksa bundan mı açsam? Ee, bu dört binmiş. Bu da oh. Vay be. Eğer bunu açayım diyenler abone olsun. Bunu açayım diyenler like atsın. Hmm. Arkadaşlar birçok kişi abone oldu. Şimdi ben bunu açacağım o zaman. Bakalım. Oo, bir tane açayım bakalım. Ne oldu, ne geldi? Come on. Come on. Ne? Ha, come on geldi ya. Come on. <laughs> Come on da gelir miydi ya? Neyse en azından petim oldu ya. Hop şunu takayım.
Hop, taktım şunu. He, takabildim mi ki? Takamadım. Bu nasıl takılıyor ya? Şimdi buradan. Ha, oldu herhalde. He. Benim petim nerede? Ay, yanlış yere bastım. Pet, pet, pet. Ha, aha, oldu. Aha da oldu. Şuna bakın. Çok tatlı. Şimdi tekrar uçacağım. Nereye uçsam bu sefer? Arkadaşlar kocaman bir şey kaldırabilir mi? Acaba ağaçta uçulur mu ya? Şöyle bir deneyeyim. Aa, vallahi oluyor. Vallahi oluyor. Ama bunun için yedi K gerekiyormuş. Acaba abarttım mı? Gerçi çocuk da yardım ediyor ya. Ondan kolay olur. Çocuğun balonları mavi herhalde. Evet, benimkiler de mavi. Bakalım şöyle. Ben bıraktım yapmayı. Çocuk yapmıyormuş. Her şeyi ben yapıyorum ya. Of. Hop, evet. Arkadaşlar upgrade yapabiliyormuşuz. Oo. Şimdi böyle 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 böyle. Oy, paramız gitti. Gitti paramız gitti. Neyse şu daha fazla. Oo arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz ya. Baksanıza kırk iki K oldu. Hop. Hızlıca çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi aa, baba baba buralara bastık mı balonlar geliyor. Şimdi böyle de basalım, öyle de basalım. Çok yükseğe ulaşacağız. Arkadaşlar iyi ki gerçekten böyle bir şey yok. Binseydim ben ay bayılırdım ya. Baksanıza ne kadar yüksek olduğunu. Atlasam bir şey olur mu? Allah, atladım. Ay, ne oldu ya? Oo, şuna bakın. <gasps> Çocuk ne kadar şanslı. <laughs> Aa, çocuk herhalde Almanya. Şuna bir hala yazayım acaba. Cevap verecek mi? Hop. Ee, merhaba merhaba. Herhalde fark etti ya. Bakalım fark etti mi? Herhalde fark etti. Fark etti mi? Fark etmedi. Neyse ben gideyim şöyle bir. Yoksa bir şeyler mi yazıyor gerçekten? Ama şuna çok güzel şeyler gelmiş. Şunlara bakın. <gasps> Çok güzel. Bana da öyle şeyler gelmeliydi ya. Bir bin daha mı alsam acaba? Bir bin daha alırsam bundan alabilirim. Ama videoyu sonlandırma vakti geldi. Nerede sonlandırayım? Şu kaydırakta. Kaydıraktan kayılır mı acaba? Aa, kayılmıyor. Kızın herhalde balonları iyi de bunu da kaldırıyor. Oo. Son balonu kaldırmak istiyorum. Hop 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 hop. Çok iyi.
Arkadaşlar vallahi kalktı. Vallahi kalktı. Vallahi vallahi kalktı. Aa, kalktı ya, çok iyi. Şişme oyuncakta balonlar var. yirmi beş K'ymış bunu kaldırmak. Oo, Queen Kaykay mı? Queen Kaykay diye ismi olur ya. <laughs> Çok komik. Ay, Queen Kaykay. Queen Kaykay. Burada açık hoplayalım. Tam hoplamalık bir şey ya bu. Hop, birazcık da balon koyalım tabii. Ben burada bitireceğim. Balonların arasında. Çok iyi. Aa, e, ben gidemiyorum. Ay, ay şimdi heh, düzeldi. Evet, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.